Hayırlı haftalar.
Ben bu ameliyatı
Nasılsınız? İyisiniz arkadaşlar? Düşmedi herhalde.
Seni ben şimdi sırtına alır götürürüm.
Niye düşmedi? Hmm.
Alışıyor kardeş.
Heh. Aleykümselam Burak kardeşim. Aleykümselam. Adem abim. Sağ ol abi. Sen nasılsın? Değerli başkanım yanına geldik. Ünal abimin arkadaşlar. Şöyle bir sohbet edelim. beş dakika on dakika dedim.
Evet.
Bir sohbet yayını açalım.
Selamun aleyküm kuşçu arkadaşlarımız.
Bir sohbet yayını yapalım dedik değerli dostlar. Ünal abim hazır Ankara'da yakalanmışken. Ee, selamlar alayım. Adem abim, Gökhan Civil, aleykümselam. Recep Besten, aleykümselam. Nuri Kaan Avcı abim, Bece Kelyon abim, Uğur Toksöz, aleykümselam. Hakan Aydın, Ünal Başkan'a çok selamlar demiş. Aleykümselam. Tamer Mengüç abim, aleykümselam. Aleykümselam. Şaban Susam abim, aleykümselam. Dayım yavru kovalıyor arkadaşlar. Ünal abim nasılsın? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun abi? Camia özledi seni şöyle bir.
İyi kardeş. He, ya işte ben de sağdan soldan duyuyorum. Bazı şeyler duyuyorum da işte Ünal abi nerede? Ünal Başkan yok piyasada falan diyorlar. Ünal Başkan nerede olsun? Türkiye'de on altı on yedi yılda iş yapıyoruz.
Evet.
Her gün bir memleketteyiz. Her gün bir memleketteyiz.
Evet.
Ama dolu dolu geliyoruz. Hani böyle sağdan soldan da söylentiler var.
Evet.
Dedikodular da yükselmiş. Arkadaşlar benim adım Ünal, soyadım Aynacıoğlu. Yarışmalarda, törenlerde, sağda solda kim ne veriyorsa beş fazlasını veriyor. Yani piyasada şu anda işlerimizden dolayı biraz uzağız. Ama duyduğum kadarıyla bazı gevşekler var. Gevşeklere de uyuz oluyor. İşte biri bir şey veriyormuş, biri bir şey. Lan oğlum zaten bunu biz çıkarttık. Lan Türkiye Cumhuriyeti'nde arabayı ilk biz verdik. Şimdi kim ne veriyorsa beş fazlası. Biri bir şey mi veriyor? On fazlası. Benim adıma Basri, sınırsız, limitsiz kim ne yapıyorsa rahat rahat konuşabilirsin. Ben yokum ama sen piyasadasın.
Evet.
Ben işimden dolayı yokum arkadaşlar. Çok yoğun gidiyoruz. Çok yoğun çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Ama buradayız yani. Buradayız. Buradayız ve uçurmaya devam. Kuş uçurmaya devam, üretmeye devam, çalışmaya devam. Şenol kardeşim ne yapıyor? Şenol'u bile bak. Vallahi Şenol'u iki aydır görmüyorum ya. İki aydır.
Evet, dün gelecek uğrayacaktım dedi de gelemedik dedi.
İki aydır görmüyorum Şenol'u.
Evet.
Hani o kadar yoğunuz. Basri'yi yine iki aydır görmüyorum yani.
<clears throat>
Arkadaşlar işlerimiz o kadar yoğun ki Allah'ın izniyle ama Eylül'den sonra, Eylül Ekim'den sonra rahatlayacağız.
Şimdi İstanbul'da da uçuma başladın abi.
İstanbul'da yüz dönüm arazide uçuruyorum kardeş.
Evet.
Levent Boztepe kardeşim de orada uçuruyor.
Evet, çok selam olsun Levent abiye de.
Levent aşağıda, ben yukarıda devam. Tabii.
O da iyi bir emekçi. Levent abiye de buradan selamlar gönderiyoruz.
Tabii tabii.
Arkadaşlar İstanbul'da uçuruyor ama iş gereği tabii pek şey yapamıyor.
Kardeş İstanbul, bak İstanbul, İzmir, Balıkesir, Bandırma, Eskişehir, Kütahya, Isparta, Burdur.
Çok kestiği kuş var Ünal abim.
Yani on altı on yedi ilde çalışıyoruz arkadaşlar, işimiz var. Yani yemin ediyorum ne kuşa vakit ayırıyorum ne kuşçu arkadaşlarıma vakit ayırabiliyorum. Federasyona günde elli kişi geliyor, kayıt bırakıyor, imza bırakıyor. Onların defterlerini tek tek açıp göstereceğim. Basri de çalışıyor, Şenol da çalışıyor. Yani vallahi billahi Allah yani iş yoğunluğu versin kurban olduğum Allah. Neden? Kurban olduğum Allah bize verecek ki biz de arkadaşlarımıza dağıtalım. Kuşçu camiasına dağıtalım.
Evet.
Hani kendimizi boşa çıkartamadık arkadaşlar. İş olmadan hiçbir iş olmaz. Doğru mu Basri?
Doğru tabii.
Çalışacağız, kazanacağız ki eşimize, dostumuza, kuşçu arkadaşlarımıza faydamız olsun.
Evet.
Yani kim nerede ne veriyorsa da deyin ki işte şurada şu var, sen ne veriyorsun? Kim ne veriyorsa beş fazlası.
Me- mesela şöyle arkadaşlar da bize önerebilirler.
Evet.
İşte yeni sezonda Ünal abi şunu ver, bunu ver.
Evet. Yani şu anda bizim yani yeni sezonla ilgili Megane dört var zaten. Megane dört veriyoruz.
Tabii.
Ha beğenmezseniz, beğenmezseniz başka bir araba vereyim.
Arsa veriyoruz. İkinciye de veriyoruz.
E, ikinciye arsa, ikinciye arsa, geçen sene birinciye verdiğimiz arsayı bu sene ikinciye veriyoruz.
Evet. Daha ne olsun? Evet. Gitgide çıtayı yükseltiyoruz.
Baba kurban olduğum Allah veriyor, biz de arkadaşlarımıza veriyoruz. Faydalı olacağız.
Evet. Selamları bir alayım Ünal abi.
Evet.
Ee, Recep Bes'ten Adem abim aleykümselam. Gökhan Civil aleykümselam. Nuri Kaan Avcı.
Adem abi bu arada Basri selam alırken biz de bir çay alak sana zahmet.
B C Kelyon abim Uğur Toksöz aleykümselam. Hakan Aydın aleykümselam. Ünal Başkan'a selamlar demiş. Burak Baş kardeşim eyvallah. Tamer Mengüç aleykümselam. Şaban Susam abim aleykümselam. Bosna'dan selamlar demiş. Aleykümselam. Emre Doğan'ım aleykümselam kardeşim. F. Turan abim hayırlı günler. Cemal Yaman kardeşim aleykümselam. Mehmet'im aleykümselam. Allah iş kolaylığı versin demiş.
Amin, amin.
Allah razı olsun.
Önce iş, önce iş.
Önce iş arkadaşlar. Sonra alışveriş.
Önce iş kardeş. Kurban olduğum Allah'a çalışacağız, kazanacağız ki. Yani yoksa biz arada gezenlere karşı nasıl mücadele edeceğiz kardeşim yani?
<laughs>
E, arada çıkıyor üç beş tane böyle arada gezen. Tansiyonumu yükseltiyor.
Neyse tansiyonu boş ver. O onları, o konular çok önemli değil.
E, önemli olan şu kardeşim.
Bizi
Önemli olan kuşçu arkadaşlarımıza nasıl faydalı olabiliriz? Önemli olan kuşçu arkadaşlarımıza nasıl faydalı olacağız? Kuşçu arkadaşlarımız bizden nasıl faydalanacak? Biz onlardan nasıl faydalanacağız? Önemli olan bu.
Evet.
Evet. Biliyorsun işte bu sene benzinliği de aldık. Yani evet, benzinliğin sözleşmesi bittiydi.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet.
Aytemizle alakalı. Benzinliği de geri aldık. Yani çalışıyoruz kardeşim. Gece gündüz çalışıyoruz yani.
Güvenlik lazım mı demiş Eren Geç gel.
Var, güvenlik lazım olmaz mı? Nerede? Hangi memlekette Eren?
Neredesin başkanım?
Güvenlik lazım olmaz mı?
Neredesin?
Nerede?
İstanbul mu, Ankara mı, Balıkesir mi, Bursa mı, nerede?
Evet.
Kütahya mı?
Bir yaz kardeşim, ona göre yardımcı oluruz. Ünal abi kuşçu arkadaşlara bu konularda çok yardımcı oluyor.
Tabii.
Biliyorsunuz.
Kuşçulara vallahi öncelik var.
Evet. Kocaeli'ndeymiş.
Kocaeli'nde. Kardeş Kocaeli'nde hiç projemiz yok ki. En yakın Kocaeli'ne İstanbul projemiz var.
Evet.
İstanbul'da işte İstanbul'da iki tane projemiz var. Bir Anadolu yakasında var, bir Avrupa yakasında var. Anadolu yakasında büyük şantiye kuruyoruz. İşte yaklaşık dört beş aydır oradayız. E, şantiyeyi kuruyoruz. Şantiye yani Kocaeli'de gelirse, yani evli değilse, bekarsa orada şantiyede kalan arkadaşlarımız var. Hani şantiyede kalmıyorlar. Orada İstanbul'da ev tuttuk. Bir kısım şantiyede kalıyor, bir kısım tuttuğumuz evde kalıyor. Orada da yani yetmişe seksene yakın personelimiz var.
Bay Kara Yasin, Ünal abime çok selamlar demiş. Aleykümselam Yasin'im.
Aleykümselam. Buradan da bütün arkadaşlarımıza selam olsun.
Batuhan Gerçek, Ünal kardeşim adam gibi adam, yolunuz açık olsun demiş.
Geliyoruz.
Eyvallah abim, teşekkür ederim abi.
Allah razı olsun. Kurban olduğum Allah'ım yani iyi arkadaşlarımızı, iyi kuşçu kardeşlerimizi yolunu apaçık etsin.
Evet.
Kötülerin de Allah belasını versin.
<laughs>
Hani çay getirmediniz mi Basri'ye? Getir Basri kardeşime de getir.
İçeyim bir tane de. He abi içeyim.
Getir ya, içer Basri.
Ne dedim? Ünal abi e, söyle de bir misafir edelim demiş. He olur. Geçen de söyledim. Vallahi söylemedim ben. İstanbul Emirgan Süt İş var.
Evet.
E, Nedim kardeşim kuşçu. Oranın müdürü.
Kardeş.
İlla Ünal abi misafir kahvaltıya davet ediyor seni.
İnşallah ayın yirmisinden sonra, yani önümüzdeki haftadan sonra İstanbul'dayım. Şantiyede olacağım. Allah izin verirse inşallah geliriz. Niye gelmeyelim kardeş? Kuşçu arkadaşlarımıza ziyarete gitmeyip nereye gideceğiz?
Biz de şantiye düşürüyoruz demiş. Allah kolaylık versin demiş. Eyvallah. Amin demiş abim. İs İsmail Eren kocaman abim. Amin demiş. Eyvallah abim, sağ olun. Ünal abi şimdi arkadaşlar bugün ben e, İstanbul'dan bir kardeşimiz kuşçuluğu bıraktı. Oradan getirttirdim. Kuşlar burada. Terminalden sağ olsun.
İstanbul'da o da Kocaeli'ydi.
Kocaeli.
He, o da Kocaeli.
Kocaeli'nden Murat Uzun kardeşim kuş,
Murat Uzun diye çok sevdiğimiz değerli bir arkadaşımız.
kuşçuluğu bıraktı. Şimdi otobüsten geldi. Sağ olsun buradaki arkadaşlar Ünal abi rica ettim. Kuşları aldırdık.
He.
Şimdi bu kuşlar içinde feleksizler var. Ondan sonra hanım kuşlarından var. Kardeşimiz kuşçuluğu bıraktı. Çok değerli kuşlardan var içinde. Hepsini ben tek tek söyleyeceğim. Kuşları buraya al getirttirdim. Benim biraz işim vardı. Bu hafta bunları çıkartacağız arkadaşlar. Bir otuz beş kırk tane kuşçuluğu bıraktı. Hep seçme kuşlar var. Feleksiz beyazlardan falan da var.
Evet. Yani bu başka ismini vermediğim başka arkadaşlar var. Onu sen söylersin adlarını.
Evet var. Evet, evet.
Ben hani söylemiyorum, sen söyle.
Evet, ben söylerim arkadaşlar. İçinde yani arkadaşın yirmiye otuza çok büyük, çok çeşit herkesten bir çift, e, elektrikçi Erdoğan abiden var bir çift gök mesela arkadaşlar.
Çok çok değişik, çok çeşitli kuşlar var. Evet.
Kimde iyi?
O Murat Uzun, Murat Uzun kardeşimiz de yani çok acımasız bastı bastı aldı paraları. Kuşları çok kuş aldı yani çocuk.
Evet.
Şimdi de ailevi senelerden, işten dolayı mı, ailevi konulardan dolayı mı kuşların hepsini gönderdi işte kardeş. Gereken neyse.
Evet, kuşları bana gönderdi arkadaşlar.
Evet.
Ee, Alacağız. İçine biraz da katabilirsek bakalım. Başkanlara diyeceğiz. Bir siyah incilerden katabilirsek katacağız.
Zaten Murat Haber, Murat Uzun'a siyah incilerden de vermiştim. Allah var. Çocuk onlardan da üç tane koymuş içine. Onların içlerinden bir tanesini yumurtlamıyor ayırdım. İki tane daha koyacağım. Dört tane de siyah inci koyacağım kardeş.
Dört tane de siyah inci var arkadaşlar.
He.
Bakın Mehmet'im aleykümselam.
Ayağında halkalı olanlar dört tane siyah inci var.
Hacı Murat Kozan abim aleykümselam. Hacı Murat Kozan abi Türkiye'ye geldin mi ya? Gelmiş diye duydum. Görüşemedik. Geldiysen bir gel Ünal abinin bir çayını içelim. Bir organize edelim.
Yani şimdi gelmeden bir gün iki gün önce haber verin ki ona göre burada olurum olmam.
Olur. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi hatta biraz sonra gideyim. Kuşları da göstereyim. Biraz sohbet edelim.
Evet.
Kuşları da göstereyim. Ben ayrı bir video çekeceğim o kuşlara. Arkadaşlar bilginiz olsun. Mustafa Kara aleykümselam. Aleykümselam. Ünal abi maşallah siyahinciler çoğalıyor.
Evet, siyah incileri sağ olsun işte abim var ya Konya'da.
Kirliler. Evet.
Konya'da abim Allah razı olsun vallahi yavrular alıp alıp gönderiyor bana.
Kirliler. Evet. Arkadaşlar şu anda sezon ölü.
Sezon ölü.
Tüyde kuşlar. on birinci ay, on ikinci ay.
Ama şu anda yine bak bir tane burada var. Bak bunu arkadaşlar şu cümleleri es geçmeyin. Bakın arkadaşlar bir tane burada uçurduğumuz bir Arap yavru var. Bak Ankara'da uçurduğumuz bir Arap yavru var. İstanbul'da uçurduğumuz iki tane yavrumuz var. Birisi dumanlı dişi siyah inci torun. Bir tanesi kirli yavru siyah inci orijinal. Bak bir tane burada uçuyor, iki tane İstanbul'da uçuyor. Merak edenler gelip seyredebilir. Ondan sonra da ya işte abi biz siyah incilerden uçuramadık, biz siyah incilerden seyretmedik diye sağda solda gevşek gevşek konuşanlar var. Bakın havada olanları şu an size söylüyorum. Bir tane burada uçuyor Ankara'da, iki tane İstanbul'da uçuyor. Seyretmek isteyenler gelsin seyretsin.
E daha ne diyeceğiz abi?
Sabah uçan, İstanbul'da uçanlar arkaya uçuyor. İstanbul'da rüzgar olduğu için sabah uçuyor. Beş buçukla dokuz arası uçuyor. Bakın. Seyretmek isteyen arkadaşlar gelip seyredebilir. Kapımız herkese açık.
Evet.
Daha ne diyebiliriz mesela?
Evet.
Daha nasıl söyleyebiliriz? Daha kendimizi nasıl anlatalım?
Evet.
Anladınız mı arkadaşlar? <coughs> Canınızı yerim. Hani
Geldim tedaviye gidiyorum demiş. Dün işte ha tamam abim. Eren geç gel. Ayağınıza taş değsin abiler demiş. Hüseyin Akbal günler Ünal abiye selam demiş. Oyun kuşu bir selam. Aleyküm selam. Makas Şahin abim muhabbetiniz daim olsun demiş. Aleyküm selam abi. Daha diyecek bir kelime yok bunun üstüne. Gel seyret.
yani ne diyeyim arkadaşlar?
Gel seyret.
Evet.
Çayımızı iç, yemeğini ye. Kahvaltını yap.
Çayımızı için, yemeğimizi yiyin, kuşu seyredin. Kuşu seyretmeyiz. Kuşu seyredip hoşumuza gitmezse istediğiniz yorumu yapın.
Evet.
Beğenmedik deyin, diyebilin.
Ama lütfen seyretmeden gevezelik yapmayın. Görmeden konuşmayın. Gözünüzün gördüğünü anlatın. Görmediğini anlatmayın canım arkadaşlarım.
Oyun kuşu Birsel Yılmaz Ankara'ya dönmedi. Geliyor gidiyor arkadaşlar.
Kardeş Ankara'ya dönmedi derken biz Ankara'dan zaten ayrılmadık.
Evet.
Ankara bizim ana vatanımız. Ama öbür saydığımız memleketlerde işlerimiz var.
Tabii.
Buradan yola bir çıkıyoruz. Üç gün bir memlekette, beş gün bir memlekette, iki gün bir memlekette kalıyoruz. Dönüyoruz tekrar toparlıyoruz, Ankara'ya geliyoruz.
Evet.
Yani Ankara'da şu an yedi sekiz tane büyük projemiz var yani.
Tabii.
T S'yi yapıyoruz, hurdacıları yapıyoruz. Arkadaşlar da yani Türkiye'de çok büyük firmaları yapıyoruz yani.
Ünal abiye selam demiş. Aleyküm selam. Bilsay Yılmaz eyvallah.
Canım arkadaşlarım, sizlerin hepinizi seviyorum. Böyle de anlatıyorum anlatıyorum. Bayağıdır da ekranlardan uzağız. Kuşlar uçmuyor uçmuyor düştükleri hale bak ya. Kuşlar hepsi ağırlaştılar.
Ağırlaşmış. E bir de tüy zamanı abi, tüy zamanı.
Sıcaktan bir sabah uçuruyor, bir akşam anca uçurabiliyor.
Sıcak. Tabii.
Sıcak.
Bir de atmaca
Şimdi sabah.
Bir de atmaca gözünün önünde aldı geçer.
da alıyor. Atmaca iştirlik vermiyor.
Evet. Sabahleyin arkadaşlar Ankara bu sene hiç olmadığı kadar sıcak oldu. Sabah akşam kuş uçuyor, daha yeni kendimize geldik. Çok sıcak.
Bak da onun kanalı düzelmemiş herhalde ha.
Caco dayı aleykümselam. Sedat Karakaya muhabbetiniz bol olsun demiş. Eyvallah. Teşekkür ederiz abi. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Şenol eksik ya.
Arkadaşlar Şenol abi yok. Şenol abi falan şöyle bir gene bir muhabbet yapacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle.
He.
Ünal abinin bunlar da gökler arkadaşlar. Maşallah maşallah. Furkan aleykümselam.
Çek baba şöyle yakından çek.
Furkan'ım aleykümselam.
Çek arkadaşlar faydalansınlar, görsünler.
Bunlar gökler arkadaşlar. Arap ne kadar yakışıklıymış maşallah. Kirli erkek. Kirliler.
Bak Baytürk. Yaza rağmen, o sıcağa rağmen.
Ne güzel büyümüş dayı maşallah.
Evet şöyle aman.
Ama siyah inci orijinal torun birebir.
Ha, şöyle çek.
Ne güzel büyümüş maşallah.
He, tek büyüdü. Aynısından bir tane de böyle İstanbul'da büyüdü. İstanbul'daki de perçemlisi.
Evet. Çok güzel büyümüş. Maşallah maşallah.
Bak İstanbul'daki de perçemlisi kardeş. Aynı birebir perçemlisi.
Kuş ne yapsın, doğru söylüyorum bu mevsimde.
Bak bir de kirli büyüdü yerde.
Kuş uçmuyor şu anda arkadaşlar.
Oraya niye bakıyor? Bak bir de kirli yavru orada dayı.
Uçan kuş yok.
Gemi gibi bak orada.
He, bir de kirli büyümüş.
Yuvardan atladılar.
Güzel bir kirli yavru büyümüş.
Kirli yavru demiş bir tane de. Burası böyle arkadaşlar. Oturma yerleri. Ünal abinin.
Ne diyor? Burası nere mi?
Yok burası böyle diyorum, oturma yeri.
He.
Kuşlar. Evet. Aleykümselam. Ramiz abim aleykümselam.
Bura ana bayi. Bura ana bayi.
Anavayı. Siyahincilerin menbaasının olduğu yer.
Evet, ana bayi.
Anabayı. Evet dostlar. Anabayı arkadaşlar burası. Arkadaşlar bir video yapacağım o kuşlarla alakalı. Götüreceğim. Ünal abiden de dört tane alacağız dediğim gibi.
Evet, dört tane kurban olsun, dört tane vereceğiz kardeş.
Dört tane götüreceğiz.
Hani hem e, renklensin hem böyle şekillensin diye yani.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Bu sezon fazla çık yapmadım kuşlara.
Evet.
Seyretmek isteyen arkadaşlar için yine diyorum bakın. Şu anda bir tane burada uçuyor, iki tane İstanbul'da uçuyor. İstanbul'da uçan beş buçukla dokuz arası uçuyor. İstanbul'da uçanların videolarını Basri'ye atacağım. Basri videolarını yayınlayacak size akşamleyin.
Evet olur arkadaşlar.
Yani
Kuşlar güzel.
seyredin arkadaşlar.
Bir üç dört tane de İstanbul'da kestiğim var. Burada da var.
Tabii İstanbul'da kestim.
Kanat bekleyen çok.
İstanbul'da şöyle kestim, yetişmiyor. Neye yetişmiyor? Biz sabahleyin İstanbul'da beş buçukla dokuz arası uçuruyoruz. Beş buçukta, yani dokuzdan sonra rüzgar ağaçları kırıyor ya.
Martı var mı uçurduğun yerde abi?
Çok. Martı da çok, atmaca da çok.
Ee,
Bir de şimdi martılar ne yapıyor biliyor musun? İki martı arasını alıyor, kuşu alıyor götürüyor. Havada takla aşamasındayken.
evet.
Alıyor götürüyor. Allah'ın izniyle atacağım videoları sana şimdi. Sen akşam ben arkadaşlara gösterirsin.
Olur. Olur abi. Evet. Var mı arkadaşlar sormak istediğiniz Ünal abiye?
Evet.
Sormak istediğiniz varsa cevaplayalım, yanıtlayalım.
Soru cevap şeklinde gidebiliriz.
Yanıtlayalım dostlar. Yakalamışken büyük başkanımızı. Her zaman denk gelmiyoruz arkadaşlar. Yakalamışken soru cevap.
Önümüzdeki ay yani Eylül, Ekim'den sonra inşallah boşa çıkacağız baba.
İnşallah.
O zaman hem havalar da serinleyecek.
Tabii.
Kendimizi kuşa vereceğiz. Zaten biliyorsun bize verilmiş olan yerler de var. O yerlerin projelerini çizdiriyoruz şu anda.
Evet.
Yani oralarda sürpriz hep göstereceğiz arkadaşlarımıza. Neler neler yapacağımızı, neler neler yapabileceğimizi hep beraber bir araya geldiğimizde görüşeceğiz. Misafirhanesinden tutun da spor salonuna kadar olan tesislerimizi tek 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 anlatacağız. Bakın iyi dinleyin. Misafirhanelerimizden spor tesislerimize kadar, kuş uçum alanlarımıza kadar tek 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 projeleri size anlatacağız. Bizim projelerimiz hayal edebilecek arkadaşlar yok bizim projelerimizi yani.
Kuşçuluk nereye geldi bak Ünal abi.
Evet, kuşçuluk nereye geldiğini herkes görecek. Şu anda mücadele veren arkadaşlarımız var. O mücadele veren arkadaşlar da bizim vesilelerimizle sokaktalar yani. Bizim vesilelerimizle mücadele ediyorlar yani.
Aman şöyle aman böyle diye. Ben işin ticari boyutunda değilim. Biz veya ekibim adına konuşuyorum. Bizim ekibimiz ticari boyutunda değil işin. Ha kuş alınıyor satılıyor mu? Alınıyor satılıyor ama bizim harcadıklarımızın karşısında alınan satılanlar danada kulak yani, devede kulak.
Evet. Evet.
Allah'ın izniyle projelerimiz falan hepsi çıkıyor, çiziliyor şu anda. Dışarıdan, şehir dışından gelen arkadaşlarımız için, aileleriyle gelenler için aile aile yeri. Kendi başlarına erkek arkadaşlarıyla gelenler için erkek yeri. Yani hepsi tek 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 göreceksiniz. Bunları önümüzdeki aylarda Eylül Ekim'den sonra açıklayacağız.
Evet.
Yani nereden nereye diye program var ya, nereden nereye diye program yapacağız. Herkes ne olduğunu orada görecek.
İsmail Acun, Ünal abiye selamlar demiş.
Allah'ın izniyle.
Aleyküm selam.
Aleykümselam arkadaşlar. Hepinize aleykümselam.
Aleyküm selam, aleyküm selam arkadaşlar, abiler.
Neler neler yapacağız. Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah abi. Arkadaşlar yarın akşam yirmi bir gibi, yirmi bir otuz gibi.
Yarın Cuma.
Ha özür dilerim. Cumartesi günü akşamı bir programımız var. YouTube kanalını takipte kalın. İnşallah Allah'ın izniyle. Şimdi ben kuşları tek tek göstereceğim. Ee, size bahsedeceğim arkadaşlar. Bir soru sormuş arkadaşımız.
Hemen cevaplayalım.
Selamun aleyküm abi demiş. Ankara'da, İstanbul'da kuş uç, uçuyor.
Evet.
Hep söylenen bir söz var. Hangi ilde kuş uçurmak zor? İstanbul'da uçuran daha çok zor der diyor. Ankara'da uçuran da Ankara'yı zor der diyor. Sence iki yerde uçurmuş olan hangisi zor diyor?
Şöyle İstanbul'da e, yer olarak benim yerim şu anda yüz dönüm. Yani yüz sekiz dönüm arsanın üstündeyim. yüz sekiz dönüm, yüz on dönüm arsanın üstünde olduğum için oraya sabahleyin saat beş buçuktan dokuza kadar rüzgar yok. Ama saat dokuzdan sonra bir rüzgar çıkıyor. Yayınlarımızda gösterdik. Ağaçları yatırıyor, kırıyor yani. Bu aşamada rüzgar var. Artı öğlenden sonra artık sıcaklardan mı, havalardan mı martılar ve kargalar çıkıyor.
Hmm.
En güzel uçum saati İstanbul'da benim bulunduğum bölgede. Yani başka bölge için bir şey diyemem. Mesela Levent'te saat dörtten beşten sonra kuş uçuruyor. Onun kuşları da alışmış oraya. Bizim biraz daha aşağıda fazla rüzgar almıyor.
Biraz daha aşağıda onun yeri değil mi?
Ama şimdi şöyle, yani orada rüzgar alıyor ama kademeli alıyor orası. Bizimki dümdüz arazi olduğu için daha çok rüzgar alıyor. Çok yayınlarımızda rüzgarları göstertiyoruz. Gündüzleyi kuş uçuramıyoruz. Sadece sabahleyin saat beş buçuk ile altı ile dokuz arası uçurabiliyoruz.
Onun haricinde uçuramıyoruz. Ama Ankara bana göre, şimdi Ankara memleketimizde değil, yanlış anlamayın. Ankara'da kuşun havada gezmesi bile farklı yani. Şimdi mesela bak bir tane dal kımıldamıyor bak ne kadar güzel, tam kuş havası diyoruz. Ama öğlenleyin burada da sıcaktan uçuramıyoruz. Burada da sabah serinliği, akşam serinliği. Onun için favorim Ankara yani.
Evet. Kara kara adamsın la. Ünal abim diyor parti koysun yemin ederim oy verelim diyor. İnci denizden çıkardı diyor. Ünal abi karadan çıkartıyor.
Allah <laughs> Allah bin kere razı olsun.
Yaz. Bizim bizim bir e, Niğde'de Kara Yasin var şu kadar abi. Geçen kulağını çınlattık bayağı. Çok sağ olsun ya Karam.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Eyvallah.
Ha, bu da güzelmiş ha. İnci denizden çıkar, Ünal abi karadan çıkarttı. Evet, bunu da slogan olarak kullanabiliriz. Çok güzel bir şey. Hoşuma gitti kardeş. Allah razı olsun.
Abi tesisler İstanbul'da mı olacak diyor, yapılacak tesisler.
Yok, Ankara'da.
Ankara'da arkadaşlar.
Ankara'da. Tesisimiz Ankara'da olacak. Çünkü bizim merkezimiz Ankara arkadaşlar.
Evet.
Yani Dünya Seyir Kuşu Federasyonu Ankara'da yani.
Bakın bu binayı vermiyor Ünal abi arkadaşlar. Yer yer bina şehrin göbeğinde vermiyor.
Ya bizim yani şimdi yapacağımız yerde projelerini çizdiriyorum.
Yerimiz.
Şimdi açıkladığım zaman zaten millet diyecek ki ya hakikaten neredeymişiz diyeceğiz ya. Bu zamana kadar neredeydik diyecekler yani.
Tugay abi e, aynen Ankara'da. Serdar Çınar aleykümselam abi, teşekkür ederiz. Hakkı Kazancı abim selamı var. Aleykümselam abi, İstanbul'dan selamlar.
Aleykümselam.
Ee, İstanbul'a da gelemedik evet abi. Peki abi kuşlardan kuşların performansı İstanbul Ankara fark ediyor mu diyor.
Ediyor. Yani şimdi öğleden sonra İstanbul'da, yani saat dokuzlar ondan sonra İstanbul'da kuş uçuramıyoruz. Rüzgardan dolayı uçuramıyoruz. Rüzgar İstanbul'da kuşlara hata yaptırıyor.
Evet.
Ama Ankara'da kuş performansını rahatça sergileyebiliyor.
Peki sence Ünal abi, bunu da ben sorayım. Peki şimdi yeni bir kupada mesela İstanbul'a artı bir, İstanbul gibi şehirlere artı bir puan verilebilir mi?
Verilebilir, mantıklı.
Çünkü Ankara'da uçuranlar İstanbul.
Ama İstanbul'un her yerinde değil ama bu. Dediğimiz şu anda biz Kadıköy Göbek'teyiz mesela. E, çevre yolunun kenarı, E beşin kenarındayız. Bir gör yani bizim yer. Yani canlı yayında göstertiyoruz zaten.
Evet gördük, gördüm abi.
Verilebilir. Sıcak yerlerde zaten bunu yapıyorduk önceden.
Evet önceden de yapmıştık arkadaşlar.
Yapıyoruz.
elli puan artıyla başlıyordu. Kuş sıcak bölgelerde işte belli bölgelerde.
Yani genelde İstanbul'da yani biz bu yani kendi uçurduğum bölgede, Levent kardeşimin bölgesi de dahil. Biz aynı bölgedeyiz, aynı yerdeyiz. Sabahleyin daha performanslı oluyor. Yani kuştan randıman almak istiyorsan sabah uçuracaksın İstanbul'da.
Evet. Nem olayı çok farklı abi İstanbul'da diyorlar.
Evet.
Evet.
Çok.
Evet.
Dalları yatırıyor ya. Dalları kırıyor yani rüzgar.
Evet.
Bu yani saniye şeyde saatte yirmi yedi kilometre, yirmi beş kilometre, otuz kilometre E, sağ rüzgar alıyor.
A- acaba şey mi? Mevsimsel mi şu andaki Ünal abi?
Yok, e, Levent dedi ki abi dedi kışın dedi rüzgar fazla olmuyor, yazın böyle dedi burada dedi. Bir de biz açıktayız ya, alan açıkta ya bizim. Bizim yani düşünsene bir adanın ortası gibiyiz. Bizim ada ama etrafı yollarla çevrili ada, sularla değil.
Evet.
Rüzgarı çok alıyor onun için, meydanda olduğu için.
Evet. Ünal abi çok teşekkür ediyoruz. Ekranda karardı arkadaşlar. Şarj sıcaklardan dolayı dayanmıyor valla.
Evet. Vallahi ben teşekkür ediyorum.
Ee, güzel sohbet, güzel muhabbet oldu.
Bütün arkadaşlarıma, dostlarıma selam olsun.
Ben demek ki gelen kuşlarımızın da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hepinize çok çok selamlar, saygılar gönderiyoruz. Değerli başkanım Ünal Aynacıoğlu abim arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar yayınımıza katıldığınız için tüm camiye sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Başkanım
Tüm kuşçuları seviyorum. Yalancılar hariç. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ekran karardı. Bakalım.